Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta saklambaç oynayacağız. Bakalım bu Roblox'taki saklambacımız neymiş? Bakalım nerede saklanacakmışız. Harita seçim yapılıyor. Ben arka bahçeyi çok seviyorum. Arka bahçe çıkarsa çok mutlu olurum. Dükkan çıktı. Peki ben pek iyi değilim dükkanda ama yine de olsun. Bakalım ebe kim olacak? İnşallah ben olmam. Saklambaçlarda hiç sevmediğim kural ebe olmak. Bir tık daha yapsaydım ben olacaktım ya. Şaka gibi. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başlandı. Bye. Bye. Benim sürem var. Gidip saklanacağız. Şimdi ilk olarak nereye saklanacağımı söylersem nazar değeceğini düşündüğüm için söylemeyeceğim. yirmi sekiz saniye içerisinde şuraya gitmem lazım. Şimdi buraya atlayabilir miyim buradan? Hayır, atlayamam ya. Çok korkunç. Şimdi buranın ta burasında saklanacağız. Burada bizi bulamayacağını düşünüyorum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İzle. Bu salak şimdi. Ben gözüküyorum ama. İkide bir bay bay yapmayın ya. İstemiyorum. Ben hep burada saklanırdım. Ama içinde saklanır var ya. Bu kavanozun içi de var. Şu an kimseyi bulamadım. Hayır. Beni gör. Ben gözüküyorum. Görmediyse geri zekalı. Şimdi nereye gidecek? Buraya tırmanmaya çalışıyor. Artık orada kim varsa yani seni artık yok etmişlerdir diye düşünüyorum. iki dakika süresi var bu arada.
<laughs> Görmüşlerdir ya, için, içine giriliyor onların. Yukarıdan giriliyor ama. Nereden bilsin gerizekalısı. Benim bu arada eskiden Roblox'ta en sevdiğim oyunlardan biriydi saklambaç ama şimdi değil, yani şimdi de öyle. Ama Roblox şu an yasaklıydı Türkiye'de, biliyorsunuz. O zamanlar çok seviyordum. Rakıların içinde biri var mı diye bakıyorum. Oh yeah. Ya yakalayamazsın varsa da. Çıkamıyorsun çünkü. Bak yine çıkamadı. Şu an hayatta... Oha! Kadın var lan orada. Öldür. Hayatta e, saklaya... Hayatta saklayanlar. Şu an yedi... Hmm, dokuzda yedisini mi bulmuş? dokuzda yedisi mi var? Öyle bir şey yani, bilmiyorum. <clears throat> Ya üç kişi kaldı ya da daha yedi kişi var. Başka bir şey yok. Şimdi gitmeleri lazım. Ben hala daha bulamadı. Az önce önümden geçti, yine bulamadı. Arkadaşlar bunları hiç bilmiyorum. Şu an şu an tek arkamdalar. Yani şu an altında. Eğer burada görürse beni sıçtık. Bu kadar yukarıya gidemiyor. Ben olsaydım oraya saklan... Yani ben saklanırdım ama. Ya şu siyah atlasana. Aa, çok mantıklı yerler varmış. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır kazandım arkadaşlar. Çok mutluyum ve arkadaş iki kişiyi bulmuş. Beni bulamadı valla. Şu an bahçeci seçilirse var ya en iyisi olur. Çünkü bahçede bir gizli yer var. Orayı biliyorum.
Atölye seçildi olsun deyip atölyede saklanacağız. Bakalım atölyede ee, ne varmış. Bakalım ben mi ebe seçileceğim orada. Ebe seçilirsem ben seçilmedim. Şu an çok mutlu ilerliyoruz. Ee, şimdi ebe var. Bakalım biz nasıl çıkıyoruz buradan. Çıktım. Nereye saklanabilirim en fazla? Şimdi kesinlikle yakalanacağım. O nedenle buraya saklanmak istiyorum. Çünkü bilmiyorum. Girecek yer var mı? Hayır. Buradan hemen gözükürüm. Çünkü ebe orada. Direkt şuraya saklanayım. Ebe gitsin. Şurada beni bulamaz ki. Buraya saklanayım. Şuraya giriliyor mu? Giriliyorsa süper. Ben buraya saklanayım. Saklandım bile. Burada kesin bulunacağım. Yüzde yüz. Ama yapacak bir şey yok. Ben burada saklandım. Ebe izliyoruz. Ebe kızı şimdi erkek olmuş. Şimdi ebe denilince aklıma şey geliyor işte. Bir e, şey meslek ama değil işte ebe. Allah kahretsin. İyi ki de burada saklanmış. Burada mıyım ben? Buradaysam sıçtık. İzlemeyi durdur. Neredeyim ben? İzle. Bunun arkasındakindeydim. Bulamadık beni. Gideceğim o e, baktığı kutuların arkasına gireceğim. Nerede ki bu? Çok yakın bir yerlerde. Gördün mü beni? Altı indi. Sıkıntı yok yani. Az önce gizli bir yer buldu.
Şuradaki kutuların arkasına girmeye çalışacağım. Şuraya basalım. Kaç dakika? Tam şu an iki dakika falan diyorum. Çünkü saniyelerle birlikte iki olacak. Gördüyse sıçtık. Şu an görmemesi için dua ediyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Gördü ama. Gördü. Kabul ete basalım da. Yeni bir arkadaşım oldu. Beni mi öldürdü o? Yok. Ben bilmiyorum. Oha lan gözüküyorum. Öldüm be. Şu an kaç... <laughs> Ya öf öldüm. Yani çok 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 fazla sinirim bozuldu. Lan iki kişi kalmış. Öl. Bir kişi kalmış. Öldürmediği bir kişi kalmış. Bu pro çıktı bu arada gerçekten. En iyi oynayanlar arasına <laughs> giriyor. Çok iyi. Az önceki sadece iki kişi öldürmüştü. Ama beş kişi var. Dört kişi öldürmüş ya. Oyunda şu an beş kişi var. Onunla birlikte altı kişi var da. Şu an on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. dört kişi bulmuş. beş kişiden bir dört kişi bulmuş. Bulamadı Rusya. Kesin arkadaşlar bu arada buldu ama bulmamışlıktan geldi. Çünkü adları çok benziyor. Yes be, arka bahçe en sevdiğim yer, inşallah olmam. Var ya, karakteri çok korkunç. Benim burada bildiğim çok fazla yer var. yirmi beş tane. Atla bacım. Ha, neredeyim ben?
Şimdi arkadaşlar size bu saklambaçta en güvenli yeri göstereceğim. Herkes tarafından biliniyor ama. Şu ablamız nereye gidiyor acaba? Çok merak ettim. Hadi be, yirmi sekiz saniye, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Ya biraz hızlı gitmem lazım. Başladı. Nerede şu an? Direkt kulübeye gelmezse çok iyi olur. Ha, öleceksem öleceğim varmış demek oluyor. Ölüyor muyum? Öldüm be. Daha hala da iki dakika var, şaka gibi. Hayır, oradan çıkmasaydım ölmezdim. Baksana kulübeye bakmak bile aklına geçmiyor. Orada bir kişi daha vardı. Ama elli saniye bile yoktu yani. otuz saniye içerisinde nereye saklanabilirdim ben?
Şimdi arkadaşlar bu ebeyi izleyeceğiz. Nereye saklanmışlar acaba ya? Oyunculara bakalım. İkisi böyle buraya saklanmış. Bir tanesi, aa bu ablayı görmüştük, buraya saklanmış. Diğeri buraya. Burası neresi lan? Bunlar buraya. Buraya saklanmış. Bu geziyor. Oha. Dur. Abiyi görmem lazım. Bu çok akıllı. Öldürmüş mü? Şu an beş kişi falan kalmış. Bye. Bye. Ama sekiz kişiden beş kişi kalmış yani. üç kişi öldürmüş. Az önceki de dört kişi öldürmüştü. Pardon. Şimdi bakalım on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok yavaş sayıyor bu saniyeler. Sinirimi bozuyor. Yavaş yavaş. Ee, üç kişi bulmuş. Geriye kalanlar bunlar zaten görüyor. İlk beni öldürdü ya. Eğer ilk beni öldürdüyse benim bu arada. Yine dükkan çıktı. Dükkanda yine güzel saklanacak yerlerimiz olduğunu biliyoruz. Hile yapıp eğer eve çıkarsam çıkacağım. LOL her zaman dükkanda çıkıyor, farkında mısınız? Bu arada bu turdan sonra gidiyoruz arkadaşlar. Videomuz buraya kadar deyip kapatacağız. Atla bacım atla. Atla. Az önce ana. Ana. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Üstte gördüğünüz üzere buradaki at benim adım. Görüşürüz. Bay bay.